Seni buldum sonunda hocam. Sırrını çözdüm. Ben olan sen, sen diye gördüğüm ben. Geç de olsa buldum seni. Hallaç gibi, Bayezid gibi, Yunus gibi. Sen Hoca Nasreddin diye anılırsın, benimse Nasrettin Hoca'ya çıkmış adım. Senin gülüşün kainat kadar geniş ve güleç hocam. Bense gülmedim, hep güldürdüm. Ben doğmadan önce de güldüler bana, öldükten sonra da gülecekler, bilirim. Ama bak, yoğurdu yine çalıyorum göle. Olur ha, hoşgörünün mayası bir gün tutar diye. Hadi oğlum gayret. Hadi. Hadi boz oğlan. Hadi oğlum gayret et gayret. Aleykümselam.
Baba ya sabah olunca neden insanlar böyle dört yana koşuyorlar?
Hepsi aynı yöne gitse dünyanın dengesi bozulur oğlum.
Peki Yüce Allah niçin bu insanları yaratmış ki baba?
Yokuş çıksınlar diye oğlum, yokuş çıksınlar diye.
Başka?
Başka, başka...
Borç ödemek için evladım, borç ödemek için.
Hoca, hoca!
Şu benim borcu hemen öde hoca.
Benden aldığın sarı ineğin borcunu hemen öde hoca.
Allah!
Madem bu kadar yiğitsin, çil çil akçeleri sökül hoca. Lep demeden leblebi bilirsin de neden benim borcu bilmezsin hoca?
Ya Celeba, her sabah yoluma dikilip uğrumu kaçırmasan olmaz mı?
Borcu kovalamazsan kaçar hoca.
Kuş olsam kaçamam senin elinden. Atmaca gibi dolaşıp duruyorsun tepemde. Öksüz serçe gibi titrerim seni her gördüğümde.
Öksüz serçe nasıl olur baba?
Ben sana diyeyim koçum. Ama iyi dinle.
Dinleyeyim baba.
Dinle ama kulak asma.
Öksüz serçeler, sarı ineğin ak sütünü içen, bakraç bakraç yoğurdu mideye indiren, top top tereyağını gövdeye indiren ebabil kuşlarıdır.
İyi. İyi. Hey.
Anladın mı koçum?
Kulak asma baba.
Senin bir de okuman olaydı. Karavana kadı olurdun ha. Ya Celeba, veresiye diye sen bülbülün gözündeki gözyaşını çeker alırsın ha.
Alamıyoruz işte. Görüyorsun. Alamıyoruz hoca.
Baba bülbül yumurtlar mı?
Ha?
Dur yahu, kolayı var bu işin.
Öyleyse kolayla iş mi be adam?
O da kolay. Ee, ha, yumurta. Üçe alıp beşe satacaksın Celeba. Ya, e, beşi beşten beş yumurta, yumurta kaç kuruş eder? Ya?
Beş kuruş eder, akşama da hesap görürüz.
Ah, oldu bu iş. Hay aklında bin yaşa oğlum. Akşama parayı cebinde bil Celeba. Hadi uğurlar ola. <laughs> Bakalım oğlum, hadi kara kaçan yürü, yürü. Şu yumurtaları kırmadan bu köprüyü geçelim. Hadi bakalım yürü. Hadi.
Baba bu insanlar neden bu köprüleri yapmışlar?
Ha, bak sana deyivereyim oğlum. Bir gün kara kaçana tuz yükledim, kasabaya gidiyordum. O zaman bu köprü yoktu. Kara kaçan tuz yüklü çuvalları suya bir daldırdı. Bütün tuzlar eridi. Ben de söylendim durdum. İşte ondan sonra bu köprüyü yaptılar ya. Hadi bakalım. Ee, yürü kara kaçan yürü. Şu yumurtaları satalım hadi. Yürü.
Yumurta, taze yumurta, günlük yumurta. Kümesten foluktan kaptım da geldim.
Çılbır yap. Gaygana yap. İstersen suya kır ye. Taze yumurta.
Çil horozu bunlar, çil horozu.
Şşt, oğlum ne yapıyorsun sen? Hiç horoz yumurtlar mı? Müşteri kaçırtacaksın. Sus bakayım. Sus.
Yumurtlamazsa neden kümeste ikide bir çalım atıp duruyor?
Bak sana bir şey diyeyim mi oğlum? Onun asli görevi başka. Hmm. Hadi bakalım yürü kara kaçan yürü.
Baba be, çil tavuğun dedim kimse tınmadı bile. Ak tavuğun dedim kimse bakmadı. Biraz da horozu övelim mi?
Şşt, bırak şimdi horozu övmeyi. Taze yumurta geldi de, çift sarılı yumurta de, ucuz yumurta de.
Sahi baba, ne kadar satacağız bu yumurtaları?
İki paraya aldık, üç paraya satacağız. Bunun adına ticaret denir oğlum. Taze yumurta geldi, çift sarılı yumurta, yumurtacı.
Yumurta geldi yumurta. Ustam yapar ben satarım. Ustam yapar ben satarım.
Şşt, bana bak, senin ustan kim?
Sensin baba.
Hayda! Yahu oğlum ne zaman yumurtladığımı gördün?
Ben görmedim ama anam sana söylemiyor mu?
Ha.
Yine yumurtladın efendi demiyor mu?
Ha, şimdi başlarım ha! Haddine mi düşmüş onun? Hah.
Sen eve geç gelince eşeğin nalı düştü diyorsun ya. O yumurtlamak olmuyor mu yani? Ustam yapar ben satarım. Ustam yapar ben satarım.
Bak sana bir şey diyeyim mi oğlum? Sen bu kafayla hiçbir şey satamazsın. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi yumurtacı geldi. Yumurtacı.
Ustam yapar ben satarım.
Yumurtacı geldi.
Ustam yapar ben satarım.
Yumurtacı geldi.
Ustam yapar ben satarım. Güzel güzel yumurta.
Koy onu canım, koy onu yerine. Aa, aa. Hadi bakalım, hadi hadi. Hadi yürü, yürü. Bak dikkatli yürü, yumurtaları kırma. Yumurtacı geldi, yumurtacı.
Yumurta yumurta.
Yumurta. Yumurtacı geldi, yumurtacı.
Yumurtacı, yumurtacı.
Evlat, bu kadın yumurta mı alacak, kına mı yakınıyor?
Yumurta alır baba bu.
Sahi mi? Nereden bildin?
Ee, her gün çiğ yumurta içmese böyle kapı çıngırağı gibi çın çın ötemezdi baba.
<laughs>
Yumurtanın kubu yok, gözlerimde uyku yok. Akşama kocam gelecek, bir lokmacık aşım yok.
Yürü bakalım karı kaçın de. Allah! <laughs>
Hoca, hoca, yumurtaların ak mı, sarı mı?
Ee, hadi bakalım oğlum, sen biraz oyna da gel. <laughs> Yahu hanım, yumurtanın hem sarısı olur hem de akı.
Sarıları bunlar kadar sarı değilse almam.
Oh, çil tavuğun yumurtası bu hanım. Sarısı sarı değil, altın altın.
Akları bunlar kadar ak değilse hiç almam.
Allah, ey, ak tavuğun yumurtası bu hanım. Akı ak değil, sedef, sedef. Allah Allah.
Hoca, hoca kandırıyorsun. Vallahi de almam, billahi de almam.
E hanım inanmazsan şunu sahana kır bak.
E kaça veriyorsun tanesini?
Üç paraya hanım, sudan ucuz.
Hadi canım, üç paradan yumurta mı olurmuş? İki paradan verirsen alırım.
Yapma hanım, ben toptan iki paraya aldım bunu.
Vallahi de almam, billahi de almam.
Yapma hanım, senin güzel hatırın için iki paraya verdim gitti.
Ama akları bunlar gibi, sarıları şunlar gibi sarı olacak.
E, kaç tane istiyorsun?
Bir paradan verirsen kırk tane alırım.
Peki hanım, akların sarıların hatırına bir paradan verdim gitti.
Sen beni kandırıyorsun hoca. İnele biraz daha aşağı.
Bir paradan daha aşağı nereye ineyim be hatun?
Akları bunlar kadar ak, sarıları bunlar kadar sarı olsun. Hoca bırak kârı, in aşağı.
E bari al bu sepet senin olsun. Hadi yürü kara kaçan yürü.
Komşular, komşular bedava yumurta dağıtıyorlar ayol.
Yumurtacı, bana da oradan kırk tane yumurta veriver.
Kaça veriyormuş yumurtaları? Bedava yok bedava.
E bana da ver öyleyse şuradan kırk yumurta.
Şşt şşt baba, ne yaptın?
Şşş, sen karışma oğlum. Bunun adı ticaret. Millet alışverişte görsün. <laughs>
Ee, yumurtaları verdin gitti.
Bak alışverişi duydular. Ortalık nasıl da şenlendi. <laughs> Ah ah. Bu yumurta işinin böyle olacağı belliydi. Yumurtacılık senin neyine gerek be adam? Yumurta dediğin çürük iş. Kırılır, dökülür, patlar, çatlar. Ah, iyi bir tüccar üçe beşe bakmaz. Bir an önce elden çıkartmalı o yumurtaları. Sana bir şey diyeyim mi hatun? En iyi iş ne biliyor musun? Turşu, turşu.
Yumurtacı, yumurtacı. Yumurtaların ak mı, sarı mı? Tüh, aksakalından utan.
Ah. Ha, ha, yumurtayı versene hatun.
Bak hala yumurta diyor. Elindeki turşu ve adam turşu.
Ya işte, ben de yumurtayla turşu suyunun tuzunu terazileyeceğim. Hadi öyle bön bön bakma kadın. Bir ölçek. Sirke ver şuradan hadi, hadi, hadi ha. Evet, yavaş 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 döktün yavaş ha. Şimdi de sarımsak soy, salatalıkları yıka, biberleri ayıkla, hadi hadi. Ha. Hadi hadi acele et, çemir kolları çemir.
Ah ah, bir vakitler benim de kollarım akça pakça köy ekmeği gibiydi. Lop yumurta gibiydi, lop. Yüzüm sedef gibiydi. Saçlarım çift sarılı yumurta gibiydi. Ama senin peşinden koşmaktan zeytin kömürü gibi kapkara oldum. Günden güneşten yandım, kavruldum.
<laughs> İlahi hatun, ben senin akça pakça halini de bilirim. Hey hatun, bileziklere ne oldu?
Ah, sus hoca sus, bugün çok karlı bir iş yaptım, kimseler duymasın.
Deme ya, ne yaptın, bilezikleri mi sattın?
Ya. Sus sus, kendime bile söyleyemiyorum, çok karlı bir iş. Satar mıyım ayol? Zaten iki tane bileziğim var.
E ne oldu o zaman, söyle çabuk.
Bugün bizim kapının önünden kırpık yün satan bir yüncü geçiyordu.
E
Ben de dedim ki birazcık yün alayım da şu bizim şilteye basıvereyim. Hoca yorgun argın geliyor, kül pidesi gibi incecik şiltelerde yatıyor. Yazık adamcağıza, doldurayım biraz yün de şöyle pufla döşeklerde yatsın dedim.
iyi düşünmüşsün hatun, iyi düşünmüşsün.
Sonra yüncü yünleri teraziye doldururken ben de bileziklerimi yavaşça çıkardım. Terazinin dirhem kefesine gizlice koydum ağır çeksin diye. Yüncünün haberi bile olmadı. Dolum taşım yünleri yok pahasına aldım. Çok karlı oldu, çok.
E, e bileziklere ne oldu?
E, terazinin kefesinde kaldı. E canım olsun o kadar. Çok karlı oldu, çok.
Eh hatun, eh. Sen içeriden, ben dışarıdan. Bakalım bu evi ne zaman yıkacağız?
Hayırdır inşallah. Ben bu kapı çalınışını bir yerden hatırlıyorum ya. Ya. Ben bu kapının açılışını bir yerden hatırlıyorum. Ben bu herifi de bir yerden hatırlıyorum.
Hoca, hoca! Meal midir bu senin yaptığın? Akşam oldu, nerelerdesin? Akşamı bekle, para avucunda dediydi.
Ee dediydim.
Dükkanın önünde bekleye bekleye susuz kalmış söğüt ağacı gibi kurudum. Hani para?
Bak sana bir şey diyeyim mi Celeba? Paran hazır, meraklanma sen. Ya maazallah öyle gümbür gümbür içeri girdiğinde mühim bir şey var sandım Celeba.
Yok canım ya, şimdi yumurtaları satmışsın, paraları cebine indirmişsin. Öde artık şu borcunu.
Sana bir şey diyeyim mi Celeba? Bir şey diyeyim mi sana? Bak bu yumurta işi çürük iş. Ya sakın bulaşma. Yumurta dediğin kapalı bir kutu, içinde ak mı var, sarı mı var, nereden bileceksin Celeba?
Ben onu bunu bilmem. Hoca öde artık şu borcunu.
Oho! Senin de bu kafana laf girmiyor Celeba. Bak Celeba, yumurta işi çürük iş dedim, sakın bulaşma ha. Bugünün en karlı işi ne biliyor musun Celeba?
Ne?
Turşuculuk. Ya ya öyle suratını hemen kelek turşusu yemiş gibi buruşturma Celeba. <laughs> Bak ben elimi çabuk tuttum. Küplere turşuları kurdum. Şimdi götürüp onları satacağım. Ee, kazandığım paranın turşusunu kuracak değilim ya Celeba. Öderim borcunu, geçer gider. Hadi bakalım Celeba.
E ama bak şimdi benim sarı inek, sarı inek, sarı inek.
Hadi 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 uğurlar ola. Hadi uğurlar ola Celeba. Domatesi var, biberi var, hıyarı var, turşu. Ya kara kaçan bana bak, bozuşacağız ha. Ha. Domatesi var. Yahu kara kaçan söz.
Kadın ciyak ciyak bağırıyor.
Biberi var, domatesi var, patlıcanı var.
Vallahi billahi. Dur bakayım ne satıyor bir şey.
Hala üzüm sirkesinden turşu. Hıyarı var, turşucu geldi, turşu.
Dur bakayım. Aman dur. Ne satıyor bir bakayım dur. Aa.
Çömlek satıyor galiba.
Ne? Yok pekmez satıyor pekmez. Kızım patlıcanın pekmezi mi olurmuş? Görgüsüz şey.
Domatesi var, biberi var, hıyarı var.
Ne diyor bu? Bakayım. Domates olsa öyle mi? Demek sen ne istiyorsun böyle ama? Duyamıyor musun işte ne diyor ne istiyor adamcağız ne satıyor. Bak bakayım çekin. Ay ne satıyorsun satıcı sen?
Hala üzüm sirkesinden. Bakın bakın lahanası var, hıyarı var, havucu var. Geldi turşu.
Aman onlar pazarda da var. Sen ne satıyorsun? Eşek satıyor belki de.
Kız bana bak. Ben bu mahalleden ayrılıyorum. Ay çok görgüsüz. Hiçbir eşek satılırken görmemiş bu kadın.
Şunlara bak, ellerimle yaktım.
Hadi pazar ola hoca, pazar ola.
Eh, eh hadi uğur ola, uğur ola.
E hadi.
Yürü.
Turşu satıyormuş ayol, turşu. İyi de satamadan gitti işte. Yok yok, kına satıyormuş kardeş, kına.
Ulan kara kaçan, alacağın olsun senin. Senin niyetin turşu satmak değil, bana sattırmamakmış. Sana yedireceğim o turşuları, üzerine su da içirmeyeceğim, görürsün sen. Eh ulan kara kaçan, eh yani. Ben sabahtan akşama kadar çalışır, o ekmeği yeniden kazanırım. Ama sen yaptığın bu eşekliği ömür boyu taşırsın. Eh, seni gidi seni kara açan. Gel bakalım.
Gel gel çıkarma. Güzel şurası geldi. Sen bak bakalım etrafta kimse var mı? Tamam gel buraya. Çabuk çabuk. Daha çok var mı? Şurası geldik şurası lan. Menteşeleri söktüm. Kimseler var mı? Ciddi yok. Ne ya? Kafam sar kafam sar. O zaman ben kaldır ben de gireyim. Kaldır kaldır. Kaldırdım kaldırdım. Hadi hadi. Ay. Tamam ben yürü gireceğim.
Hadi kara kaçan.
Madem ki baba satamıyorsun, bırak kara kaçan satsın şu turşuları.
Ya oğlum sen benden yana mısın yoksa bu eşekten yana mı?
Baba çok geç kaldın. Anam merak etti. Git şu babanı karşıla dedi. Yarın mümkünse ne satacağız?
Bana kalırsa oğlum bu eşeğe satalım. Gerçi beş para etmez ama yine de ben karlı çıkarım. <laughs> He.
Baba, bu adamlar ne yapıyor?
He, bu adamlar şey... Aman bize ne oğlum bize ne?
Galiba baba mühim bir iş yapıyorlar.
Evet bunlar tambur çalıyorlar oğlum.
Ee baba tambur çalıyorsa neden bunların sesi duyulmuyor?
Bu tamburun sesi yarın sabah çıkar oğlum, yarın sabah.
Hadi ulan. Hadi içeri. Hadi içeri. Ay beceriksiz. Ay beceriksiz.
Şşt, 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 hatun.
Aman ne?
Hatun.
Şşt, şşt. Ne dürtükleyip duruyorsun ikide bir de?
Şey canım, şey diyecektim ya.
Ne? Ne diyecektin?
Şey soracaktım canım.
Ama ne soracaktın?
Şu bizim komşu Çarıkçı Mehmet Ağa.
Ee, Mehmet Ağa.
Aklıma takıldı, uykum kaçtı da.
Ha.
Mehmet Ağa'nın adı ne diyecektim yani.
Mehmet Ağa'nın adı Mehmet Ağa.
Ha, ya Allah. Ya dilim sürçtü hatun. Şey soracaktım canım.
Hmm, ne?
Bizim komşu Çarıkçı Mehmet Ağa ne iş yapıyor diye soracaktım.
Allah Allah. Çarıkçı dedin ya be adam. Çarıkçı çarık yapar.
Ha, aman hatun, seninle de iki kelam edilmiyor canım. Ya hatun, aklımı karıştırma. Ben e, şey diyecektim. Şu bizim komşu Çarıkçı Mehmet Ağa nerede oturuyor diyecektim.
Ee? E komşu dedin ya be adam. İnsanın komşusu nerede oturur? Senin neyin var bu gece?
Aman aman ama uzattım be hatun. Seninle de iki kelam edilmiyor şu yatakta canım. Hadi Allah rahatlık versin. Oh.
Gecenin bir yarısı tutturmuş çarıkçı Mehmet Ağa. Mehmet Ağa'nın adı neymiş? Sen Mehmet Ağa'nın adını soracağına Mehmet Ağa karısına neler almış onu sor. Kolyeler, taraklar, aynalar. Oo!
Deme ya.
Oo!
Hoca! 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 Hoca!
Ey Allah'ım.
Hoca!
Ey güzel Allah'ım. Bu sefer ne satsam da bu adama borcumu ödesem.
Hoca! Hoca! Ben yandım, kül oldum, dumanım savruldu, harap oldum, viran oldum, kuş uçmaz viranelik oldum.
Hayrola Celeba? Feryadından dağlar taşlar sarardı. Ne oldu sana böyle?
Çalındım, çırpıldım, dımdızlak kaldım hoca.
Yahu ben bu uzun havayı bir yerden hatırlıyorum. Aa, demek dün gece senin tamburu çaldılar.
Aa, tamburu değil hoca, çil çil altınlarım, akçelerim çalındı.
Canım ikisi de aynı kapıya çıkar.
Kapıyı bacayı bırak da hoca, şu borcunu öde.
Borç kolay canım. Asıl senin durumun zor.
Yetti be hoca, öde artık şu ineğin parasını.
Allah için ben de tam onu düşünüyordum. Bak Celeba, çok karlı bir iş buldum.
Bana artık iş deme.
Sen de bana borç deme.
Oyalama beni hoca.
Sen de beni oyalama da anlatıvereyim şu işi. Borç da ödensin geçsin.
E hadi öde.
<laughs> Şu tarlayı görüyorsun değil mi Celeba?
Gözüm bir şeyi görmüyor ama sen gördüm say.
İşte ben bu tarlanın dört bir yanına kara çalı dikeceğim.
Bir iki yıla kalmaz çalılar büyür giderler.
Hoca, çalıyı çırpıyı bırak da sen paraya gel hoca, paraya.
Para geliyor, acele etme Celeba. Benim bu tarlanın çevresinde koyun kuzu otlar. Bahar gelince öylesine bir tek mera olur buralar.
Hangi bahar hoca, hangi bahar?
İlkbahar. Sonbahar gelince koyunlar, kuzular yünlenir, yapağlanır. Tarlanın etrafındaki karaçalların yanından geçtikçe o yünler, yapağlar karaçallara takılır. Top top yün birikir. Yün demek altın demek. Benim hanım öyle diyor.
Sen paraya gel hoca, paraya, paraya.
Parayı cebinde bil Celeba. Ben o yünleri toplayıp yıkattırıp taratacağım. İplik iplik iğirtip yünlerini hanıma verip çorap ördüreceğim. <laughs> Has yünden çorap pazara götürsem elimi öpene satarım onları Celeba. Senin borcunu ödediğim gibi sana borç bile veririm. <laughs>
Yapma hoca, yapma. <laughs>
Ben aklıma bir şey koydum mu yaparım Celeba, yaparım.
Güldürme beni hoca, güldürme. <laughs>
Seni gidi köfte hor seni. Peşin parayı gördün, nasıl da gülersin değil mi? He? <laughs> Gördün hocam. Kendimi anlatmaya çabaladıkça iyice anlaşılmaz oluyorum. Benim anlaşılmaz işlerime gülüyor insanlar. En azından bunu anladım. Ama ben gülüp geçemiyorum hocam. Varsın insanoğlu gülüp dursun arkamdan.